Evet değerli arkadaşlar. Size hayırlı günler dilerim. Umarım neredesiniz mutlu ve huzurlu olursunuz. Şimdi dersimizi kaldığı yerden başlıyoruz. Yüzüğümüzü bu aşamaya kadar getirdik. Ve söyledik ki buradan bir surface aldık. Şu anda burayı biz bu şekilde transparan şeklinde hazırladık. Ve şu anda surface'in üzerinde biz neler yapabiliriz ve neler yapmamız gerekiyor, aşama aşama gidelim. Surface'imiz malumunuz, bunu aklınızda bulundurun. Bir surface ki bir parçadan alınıyorsa herhangi bir parça olur. Siz yüzük çalışırsınız, küpe çalışırsınız. Kesinlikle bunu açtığınız zaman veya bir yerden kopardığınız zaman rebuild yaparsak dikkat edin, kenarda UV çizgilerine bakın. Bu halen kesildiği noktaları gösterir. Buna çok dikkat edin. Kesildiği noktaları gösteriyor. Yani başta hatırlarsınız yüzüğümüzü yaptığımız şeklini. Biz onları gösteriyor ve bu bazen bizi hani sıkıntıya sokabilir. Motif ayarlamamız ettiğimiz zaman, istediğimiz zaman bazı sıkıntıları sokabilir. Bunun için biz en iyisi bunu gelip ne yapmamız lazım? Buradan shrink yapmamız lazım. Surface'e geliyoruz. Bu komutumuz var. Shrink. Shrink dediğimiz zaman seçiyoruz ve bunu bakınız burada shrink yazdı yani. Creating mesh. Bu şimdi ayrı bir parça oldu. Yani yüzüğün üzerinden veya herhangi bir parçadan kopardık. Şu anda bu artık Rebuild'a girersek bakın dikkat edin. Görüyor musunuz? Demin UV çizgiler her yere alıyordu. Şimdi sadece bunu kapsayabilecek alanlar. Ve bunlar da sonraki ileride aşamada anlatacağız. Hani burada gelip de extend yaptığımız zaman ne kadar bize ne fazlalık ve eksiklik verecek ve nelerle karşılaşırız diye bize gösterecektir. Pes bu da bundan biz bunu shrink yaptık ve shrink yaparken şu anda bu kendisine bir ayrı bir parça oldu. Şimdi biz bunu mecburen ya havada çalışabiliriz. İstersek normalde hani halk dilinde havada çalışmak ya da ki bunu yere yatırarak ve yer üzerinde çalışıp tekrar bunu buraya empoze etmek, yani çizdiğimiz çizgileri üzerine getirmek yapabiliriz yani. Şimdi biz her iki yola da başvurabiliriz. Birinci, eğer ayakta yüz arkada çalışırsak bazen sıkıntılarla karşılaşırız. Çünkü hani burada bir kıvrım vardır. Sizin üreteceğiniz veya bizim çizeceğimiz çizim kıvrımı olmayacaktır, düz olacaktır. Buralarda ister istemez yani doğal olarak bir takım sıkıntılar olur. Ama basit bir çizimlerse bunları yukarıda da çalışma şansımız var. Bunun için eğer yere yatırmak istersek bakınız geliriz. Bu yani create UV curve diye bir şey var. Komutumuz var. Dediğimiz zaman bakın şimdi yüzüğümüzün Aynı şekilde bu kabuğu yere açtı. Şimdi biz bunun üzerine getirip buralara motif koyarsak ve bu motifi bu komutla veya transform'dan şu komutla, yani flow along surface'de biz herhangi bir modelle, motifle istesek herhangi bir modelle yolla, yöntemle buna atabiliriz ki hani ileride bazı sıkıntılar var ki bu işi iyi gelir, bazı sıkıntılar var ki o bir komut iyi gelir. Biz daha önceden hazırlamıştım. Bunlarla zaman kaybetmeyelim. Daha önceden hazırladığım motifimizi ben tekrar çağırıyorum. Project'ten bakınız budur. Şimdi ben bunu eğer bu şekilde çalışabilirim bakınız. Şu şekilde dedim ya. Komutu çalıştırabilirim. Ama şu anda burada dışarıda olabilir veya ben ortada mıyım değil miyim? Hani bunun ortalamanın yolları var. Eyvallah, sıkıntı yok. Bunu X, Z yöntemiyle şu anda tam ortadayız. Herhangi bir sıkıntım yok. Ama ben şimdi burada bir takım sıkıntılar görüyorum. Yani bu genişlikler vardı. Ben bunu büyütmek istesem buradan kalır, oradan çıkar. Ve böyle bir sıkıntıyla kalmayalım diye, uğraşmayalım diye biz en kısa yoldan gidelim. Bu şu anda Surfing'de baktığı için, yani Side View'dan baktığı için ben bunu bu şekilde, yani buraya getirmem lazım. Bunun için ben geliyorum, bunu 90 derece yatırıyorum. Looking down'dan baktığım zaman şimdi yatıyor. Şimdi bunu 90 derecede bu tarafa çeviriyorum ve bunu alıyorum. Bakınız şu andaki burada çizgimin üzerine getiriyorum. Bu göz kararı getiriyorum. Yani bunun başka yolu var mı diye soracak olursanız evet vardır. Şu anda bunu alıp şuradan end noktasından mid noktasına getirsem bakınız tam ortaya almış oldu. Şimdi ben bunun hani daha anlaşılır olsun diye rengini kahverengi yapıp ve çizgilerimi kapatıyorum ki bana engel taşımasın. Şimdi geliyorum bunu aynı şekilde aşağı alıyorum. Shift'e tutarak bunu büyütüyorum. Şimdi arkadaşlar Gumball kullanmazsak biz bu işlemleri gelip buradaki yani Scale 1, Scale 2, Scale 3 ile yapmamız lazım. Ama Gumball bize bu işi kolaylaştırmaktadır. Ve bizim işimizi inanılmaz kolaylaştırıyor. Şu anda ben görünümü açıyorum. Bakıyorum aşağıdaki görünümde. Evet, orada bir boşluk görüyorum. Şurası, şurası her şey normalde ve burada bir yuvarlak var ki benim burada şu anda yuvarlağım yoktur. Ben bunu saklıyorum. Bu şekilde. Biraz daha enlem boydan küçültüyorum ve buraya bir yuvarlak atıyorum. Circle açıyorum. Bunu ben geçen derste de anlatmıştım. Şu şekilde bunu da böyle yapıyoruz.
Şunu biraz daha hafiften küçültüyorum. Bunu biraz daha büyütüyorum. Sıkıntı etmeyin, strese girmeyin. Stresle olmaz bazı şeyler. Deneyeceğiz. Oldu oldu, olmadı. Matrix bizim elimizdedir. Bunu da mirror yapıyorum. Diğer tarafa. Az bir şey bunu veriyorum. Dış tarafa. Karşılığında eğer burada history'miz açıksa ki bunları ileride anlatmıştık, anlatacağız yine de. Şimdi geliyorum, sadece burada bir bakmam gereken bu vardır. Analiz edeyim bakayım buradaki kaç mikrondur. Bunları muhakkak bakınız. Bir dikkat edeceğiniz şeyler arkadaşlar, buraları 60 mikronun altına mümkünse indirmeyin. Şimdi bazı arkadaşlar hocam çıkıyor, biz bunu 70-50 de yapsak. Evet, metaliniz eğer altınsa tabii ki bunları ne kadar küçük yaparsınız iyidir. Ama metaliniz altın değilse bunları mecburen dikkat edeceksiniz ve mümkün olduğu kadar 60'ın altına indirmeyin. Bu benden size tavsiye. Sonra ileride tezgahta sıkıntı çıkabilir. Bakınız ben tezgaha yönelik çalışıyorum. Çizime yönelik değil. Şimdi birçok arkadaş çizime yönelik anlatıyor YouTube'da. Bakıyorsunuz mesafeleri, şunlar bunlar hiçbir şeyi korumadan sadece hani bir çizim yapayım çıksın. Hayır, bu çizim gerçek hayata geçeceği için mecbur biz buradaki bazı şeyleri de gözden geçirmemiz lazım. Yaparız ederiz. Zamanında çok yaptık. Hani gönderdik. Çok güzel motif, çok güzel ürün çıktı ama hani printerden çıktı. Döküme gidecek, yani tasfiyeden de bir sıkıntı yok. Döküme gidecek. Adam arıyor. Abi burası dökümden çıkmıyor. Niye? Geliyoruz bakıyoruz bu kısımda mesela diyelim burayı. Ben 40 mikron vermişim. Tabii bir de çekme payıyla beraber hesapladığınız zaman bu adam kauçuktan kesiyor. Dolayısıyla çıkmıyor. Patlak çıkıyor. Motif istediği gibi çıkmıyor. O yüzden bakınız ben tezgaha yönelik çalışıyorum. İşiniz biter, güzel olur ama net bir şekilde tezgahtan çıkmazsa sıkıntı yaşarız. O yüzden dikkat edin. Şimdi geliyoruz buradan play, yani apply UV curve tıklıyoruz. Bu normalde bazen 180 dereceye yanlış verir ama şu anda doğrudur. Doğru bir yönde çıkardı bizi. Biz bunu aldık. Bakınız motif üzerine oturdu. İnşallah ilerleyen zamanda diğer komuta yani Flow Along Surface'de inşallah anlatacağım. Peki bunu da ben normalde böyle şekilde tutuyorum. Genel çizgilerimin üstünde. Burayı isterseniz silersiniz. İsterseniz rengini değiştirin. Ben silelim çünkü daha kaydettim. Silersek dolayısıyla bizim çok kalabalık olmaz. İşimizi de görmüş oluruz. Şimdi geliyoruz buradan diyoruz ki bunu split yap. Bakınız bununla. Bunu split yap. Bakınız bununla. Şimdi bunu atıyorum.
Bakınız şuraya atabilirim ama burada hani yuvarlaklarım olduğu için işime yarayacaktır. Bunu split et, bakınız bundan bundan bu bölümü atabilirim. Bu bölüm kalsın. Bu bölüm kalsın. Şimdi geri Ctrl Z yapıyorum çünkü burada çizgilerimden dolayı bunu çıkarmadım. Veyahut ben bunu daha farklı bir şekilde de kullanabilirim. Şimdi bunu açayım, bakayım buysa. Okey, sıkıntı yoktur. Şimdi bunu kestiğim zaman yuvarlak çıkmayacaktır. Bunu ben kendisini eğer gelip bir bakalım planerle yapabilir miyiz? Bunların hepsini anlatacağım. Her zaman her şeyi yapamıyoruz bunlarla. Düz sayfa isteyebilir. Düz çizginin üstünde planer ister. Bu her zaman düzdür. Patch'le örebilir miyiz? Evet, patch'le ördük ama dikkat ederseniz biraz içeriye doğru verdi. Şu an için benim işimi bu yapar. Ama birçoğu yerde de bu kadar detay çalışmayabiliriz. Yani olmayabilir. Ben bunu yuvarlak çıkardım. Bunun da rengini dursun. Şimdi bu taraftan bunu sildim. Bakın. Bunu da kaldırayım bu şekilde. Bunu da hemen karşıya mirrorluyorum. Kahverengileri işime yaramaz. Kaldırıyorum. Bunların hepsinin rengini bu renge çeviriyorum. Dolayısıyla bunu da getirip burada stop ettiriyorum ve save ettiriyorum. Şimdi bunu açıyorum bakın. Dikkat edersiniz şu anda motifimiz tam yerine oturdu ama buradan yapışmamış. Buradan bir boşluk var. Buradan bir boşluk var. Arkadaşlar bunlara dikkat edin. Buradan bir boşluk var. Biz bu çizgide bunları tamamlayabiliriz, büyütebiliriz. Yani dolayısıyla buna da boşluk koymamamız lazım aslında ama ne kadar da yaparsanız yapın bir kez de motifin kendisini bozmuş oluruz. Ve biz bunu mümkün olduğu kadar şu anda attık. Hiç stres yapmayın. Hiç düşünecek halimiz yoktu bunları. Bunları sonradan getirip Surface alarak faydalanabiliriz. Yani bunları kapatabiliriz. Şimdi ben geliyorum buna. Offset Surface veriyorum. Arkadaşlar normalde biz bunları transparan değilse eğer 65 vermemiz havuz yeter. Bu site'den kaldırıyorum ama bu haldeyken ben hatta buna 1.20 gibi bir kalınlık vereyim. Müşterimizin istediği de biraz kalın olmasını istemiş. Biraz bekleyelim tabi işlemi yapsın. Shrink yapsaydık daha rahat atardı. Şu anda buraya attık. Bunu da veriyorum. Arkadaşlar bunu da şimdi bu büyük ihtimalde evet bu Yuvarlak. Ne oldu? İkisi de bir anda attılar. O da sebebi budur arkadaşlar. Ben bunu biraz dışarıya vereyim. İleride çıktığından sonra burası cila yerse de ne olacak? Burası benim işime yarayacak. Yuvarlak gözükecek ve kauçuktan yuvarlak çıkacak. Hatta biraz daha çıkarabilirim dışarıya. Bu bende dursun, tasfiye ederken arkadaşıma söyleyeceğim. Orayı tam öldürmesin, orada yuvarlak gözüksün. Şimdi arkadaşlar geliyoruz, burada bakıyoruz. Bakınız burası şu anda tutmuyor. Dolayısıyla makineden düşecek ve ben ne yapmak zorundayım? Yamalar dediğimiz şeyler vardır. Bunları alıyoruz. Şuraya bir kaydedelim. Hatta bunun altını buraya alayım. Buraya kaydettik. Şimdi geliyorum bunların kenarlarında yama alıyorum. Yama veriyorum ki hani bunlar birbirlerini tutsunlar. Bakınız burası tutsun. Şimdi makineden düşer. Burası kolay. Hemen Extract Surface alıyorum. Buradan bir tane yüzey alıyorum. Şimdi buraya geliyorum. Kalınlaştırıyorum ama 1-2 değil tabii ki, burada 0. 35 mikron böyle dahil verirsek bakınız tuttu artık. Bu 35 mikronluk boşluk vardı. Dikkat ederseniz daha bu girdi. Bunlar şu anda birbirini tuttu. Ora tamam. Arkadaşlar bunu da rengini karıştırmayalım diye lütfen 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 bunu da aynı renge çevirin. Sonra bir anda bakarsınız bu tarafı surface yaparsınız diğer tarafa. Burada da dikkat edin, surface'lerimiz vardı daha. Bunlara kalınlık vermemişik. Çalışırken her zaman için düzenli çalışmamızda fayda vardır. Biz bunları flip all diyoruz. İçeriye doğru bak diyoruz. Kontrol ediyoruz. Yani keyifli çalışmamız gerekiyor. Öyle hani stresli şu yapmanın hiçbir şeyi yoktu, bir anlamı yoktu. Ben şu anda hani bir taraftan da anlattığım için bazı şeyleri belki biraz hızlı davranıyorum ama emin olun bu kadar da değil. Şimdi ben burada bakınız bir boşluk var, bir boşluk var, bir boşluk var. Bunları çizgisini kahverengi çevireyim, saklayayım. Şimdi ben bunları aynı demir şekildeki gibi, yani yaptığımız gibi bir tarafını yapıp mirrorlayacağız diğer tarafa. Extract Surface'den bir tane buradan alıyoruz. Bunu da rengini örnekleyelim. Ne renk yapalım? Şu renk. Ve bunu saklayalım. Bakınız. Şimdi geleceğiz. Buralar lazımdı. Aşağılar lazım değil. Motifimiz de dışarıya çıkmış değil. O yüzden geliyoruz. İki tane kesme yolumuz vardır. Ben birisini anlatıyorum. Buradan Surface'den Split at Isocurve vardır. Buna tıklıyoruz. Bakınız. Şu şekilde burası Ve burası. Şimdi talk diyorum. Bana bir de burası. Bakın buraya atıyorum, buraya atıyorum. Orada bir parça var. Atıyorum, buraya atıyorum. Bunun rengini bu rengi edip saklıyorum. Burayı aldım. Şimdi burada bir boşluk görüyorum. Görüyor musunuz? Şimdi burada alanda da bir hafif yaparsak oraya da bir surface koyup orayı da kalınlaştırırsak bize yetecektir. Eğer böyle bir durumda görüyorsunuz sizin engelliyorsa snaps'ınızı kapatın. Daha rahat çalışabilirsiniz. Böyle şeyler lütfen stres yapmayın. Yani stres yapılacak bir yollar değil. Şimdi burada ne vardır? Eğer ben oranın kalınlığını verdiysem daha burada başka bir sıkıntım yoktur. Deminkini de açıyorum. Bunu da, bunu da şu anda bunlar bana yeterlidir. Bunu saklarsam bunların rengini şöyle yapayım. Ctrl K, put side. Hani değinse yeterlidir ama ben şu anda 0.35 içeri dışarı attırayım. Yani daha rahat olsun. Şimdi tutuyor mu? Tutuyor. Güzel. Ben bunu biraz daha kalınlaştırayım. 0.50 vereyim hatta. Okey. Bakınız. Şimdi buradan 0.50 verince de buradan çıktı dışarıya. Bunları hani genelde arkadaşlar abi bunu biz tasfiye de alırım diyelim. Yok usta. Biz burada bu kısmını biraz split yapabiliriz ki bize burası da değse yeterlidir. Şimdi burada bunu saklıyoruz. Çıkan alanı hatta ben bunu Ctrl K. Arkadaş bu site vermiyorum. Bu site vermesem sıkıntım tamamdır. Yani herhangi bir sıkıntım yoktur. Yol uzatmama da gerek yok. Tuttu mu? Tuttu. Bakınız tutuyor mu? Tutuyor. Birbirlerine giriş yaptılar. Aynı zamanda da aşağıda gelmemiş. Hatta bunu biraz daha böyle bu şekilde kalın da yapabilirim. Ama içeriden çirkin bir görüntü olmasın diye burayı Ctrl Z yapıyorum. Bakınız bunlar tamamen süsleme işleridir. Bunu geliyoruz. Aynı komutla buradan alıyoruz da Surface'i seçiyoruz. O da diyor ki senin fazla bir gördüğüm kadarıyla bir şeyler var. Bunu ne yapayım? Ben buradan diyorum. Sil usta. Burayı Ctrl K, yani ben onu kendime ayarlamışım. Offset Surface'i 0.70 böyle dahil desem şu anda tam net yakaladı. Tamamdır arkadaşlar. Ben şu anda gövdeyi saklıyorum. Buraya 0.70'de versem belki fazla gelir ama gelsin. İçeriden de çok çirkin bir görüntü sahip değil. Şimdi bunları da ister istemez seçiyorum. Karşı tarafa da atıyorum. Arkadaşlar burada bir boşluk var. Bunlar hiçbiri sıkıntı değil. Onlar makineden çıkar. Stres yapmayalım lütfen.
Şunu saklıyorum. Bunların hepsinin rengini bu renge çeviriyorum. Şimdi bir de yukarıdan ufacık bir parça bunlar değiyorlar. Ben buradan alıp bir 50 mikronda, 30 mikronda burayı, 20 mikronda burayı kalınlaştırırsam bizim için yeter. Extract Surface. Bunu da Ctrl K, ben alıştığım için diyorum. Ctrl K diye bir şey yok. Sonradan ayarlamışız. Burayı da 0 20 mikron dediğimizde bakınız burayı tuttu. Dolayısıyla burası da 2 mikron oldu. 180 vermiştik. Çok güzel oldu. Bunun da rengini bu yapıyorum. Bu şekilde geliyoruz. Şimdi bu viewport'tan bunu karşıya atıyoruz. Arkadaşlar, şu anda motifimiz tamam. Bir dahaki derste inşallah bu yukarıdaki o boşluk alanını çalışacağız ve onunla ilgili detayları anlatacağım. Umarım buraya kadar faydamız olmuştur. Olacak, doğacak sorular varsa bilginiz isterseniz, eğer yapamadığınız şeyler olursa beraber paylaşırız. Sorabilirsiniz. Kanalıma üye olmayı ve devam etmeyi unutmayın. Sizlere iyi akşamlar, hayırlı işler. Allah'a emanet olun.